Lütfen ambulansa yol verin. Artık aracınızla yolda ilerlerken bu anonsu duyacaksınız. Nereden biliyor musunuz? Eğer tabii siren duyup yol vermediyseniz radyonuzdan duyacaksınız. Acil durumlarda sağlıkçıların da hastaların da artık sorun yaşamaması için İstanbul'da yeni bir uygulama hayata geçiyor. Bakın nasıl.
Sireni duyuyoruz, aracı görmüyoruz. O biraz sıkıntı oluyor.
Lütfen ambulansa yol verin. Lütfen yaklaşan ambulansa yol verin.
Dakikalar, hatta saniyeler. Ambulanstaki hasta için zaman her şey demek.
Biz kentselde sekiz dakikada biz vatandaşımıza ulaşabiliyoruz. Ama şunu biliyorsunuz ki İstanbul'da trafik bir problem. Gün geçtikçe de bu problem daha çok büyüyor.
Bu problemi çözecek radyo anons projesi tamamlandı.
Lütfen yaklaşan ambulansa yol verin.
Başta mega kentteki sürücüler olmak üzere herkes ambulansın geldiğini radyodan duyabilecek.
Aracında müziği yüksek sesle dinleyip ambulans sirenini duymayanlar veya sireni duyduktan sonra panik halinde olup ne yapacağını bilemeyenler için geliştirilen bu sistem ambulanslar işte bu şekilde ön tarafından aktive ediliyor ve otuz metreye kadar etkili olabiliyor.
Lütfen yaklaşan ambulansa yol verin. Lütfen ambulansa yol verin. Lütfen yaklaşan ambulansa
Çok güzel fikirmiş. İnşallah uygulamaya geçer diyelim.
Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Aracınızla trafiktesiniz, müziğinizin sesi açık, arkada ambulans geldiğinde radyonuzdan şu sesi duyuyorsunuz.
yol verin. Lütfen fermuar sistemini uygulayarak yaşama yol verin.
Evet efendim.
Üç farklı anons duyuyoruz biz. Nedir bu anonslar?
Evet efendim. Bir tanesinde lütfen ambulansa yol verin. İkinci anonsumuzda lütfen arkadan gelen ambulansa yol verin. Üçüncü e, anonsumuzda fermuar şeklinde yolu güvenli bir şekilde açın.
İstanbul trafiğinde de ambulansa yol vermek de ayrı bir dert. En azından dikkatini müzik dinleyen de e, müziği kesilir, a- ambulansın geldiğini daha iyi anlayabilir ve daha dikkat edebilir.
Ben bu konuda çok duyarlıyım. Böyle bir hizmet olduğundan dolayı çok seviniyoruz.
Tamamen kendimiz geliştirdik. E, kendi mühendislik çalışmalarımız.
Ana amacımız şu, vatandaşımız yaşama yol vermek istiyor. Heyecanlanmasına gerek yok. Mevcut eğer fark etmediyse sessiz sakin bir ses tonuyla sağa sola ayrılarak fermuar sistemi kullanarak ambulansa yol verin diye. Siz bu konuda daha telaşınızı dindirerek ambulansa yol verebilirsiniz.
Radyo anons sistemi Eylül ayının sonunda ambulanslara takılacak.
Lütfen yaklaşan ambulansa yol verin.
İstanbul'da başlayan proje Türkiye'nin dört bir yanında da etkili olacak.
Bence gayet güzel bir uygulama.
Ambulansa yol vermek çok önemli.
Lütfen ambulansa yol verin.